Çocuklar uyanmadı mı Tülay? Hiç seslerini işitmedim.
Ben de duymadım.
Günaydın. Ben hazırım da Kenan aşağı indi mi?
Melek, kızım gel otur. Önce iki lokma bir şey yiyin de.
Hadi çıkalım.
Ha, hadi hemen.
Oğlum, ağzınıza iki lokma bir şey atın da öyle gidin. Aç açın olmaz. Hasta olacaksınız diye korkuyorum çocuğum.
Çok sağ olun Aliye Hanım ama biz bir an önce çıksak.
Peki kızım, haklısınız.
Kenan, avukat geliyor değil mi? Dilekçeyi de hazırladı.
Hazırladı hazırladı. O da gelecek zaten.
Oğlum, bizi habersiz bırakmayın.
Tamam anne.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. Rabbim bir an önce torunumu bize kavuştursun.
Amin. İnşallah Aliye Hanım.
Baba.
Hı.
Nereye gidiyorsun?
Koca karıya.
Rabia teyzeme.
Hı hı.
Hemen giyinip gelin, beni de götür.
Olmaz. Benim acelem var. Seni bekleyemem şimdi.
Lütfen.
Şimdi mızmızlanma. Beni dinle, geç içeri. Hadi bakayım. Hadi geç içeri.
Of ya.
Şimdi çıktım evden.
Ha iyi iyi. Geleyim mi ben de?
Yok yok. Hiç gerek yok. İşim uzun sürmez zaten.
Ha iyi öyle diyorsan.
Tabii tabii. Bana bak. Sen alıcıyı kap, 2 saat sonra doğru notere getir. Tamam.
Tamam tamam tamam. Hadi eyvallah.
Hadi bakalım. Bu iş bu sefer oldu vallahi.
Doydun mu yavrum?
Eline sağlık Rabia teyze.
Allah'ıma şükürler olsun ki sizin gibi canları gönderdi bana. Soframa bir ses, bir bereket oldunuz yavrum. Şimdi sen olmasaydın ben tek başıma oturup sofrada ne yapacaktım? Hii, yavrum benim, güzel kızım benim. Şimdi birazdan Cemal dayın da gelir. Aa, bak iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Ben kapıyı açayım.
Oo maşallah maşallah. Bereketli olsun. Ne güzel kahvaltı yapıyorsunuz. Ben de tam yemeğin üstüne geldim.
E buyur evlatçığım, sen de beraber yapalım kahvaltımızı, buyur.
Sağ olasın Rabia teyzem. Ben o işi hallettim tokum. Sen şey yani şuna bir imza at da ben bir an önce işleri halledeyim ha. Heh.
Yani ama oğlum ben kiracıları çıkartmak istemiyorum ki.
Yahu dedim ya Rabia anacığım, tedbir amaçlı bir yamuk yapmasınlar diye. Hem bunu bütün iş yeri sahipleri tedbir amaçlı yapıyor zaten.
Eh madem sen öyle diyorsun oğlum.
Ha şöyle biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım da başkalarının da canı yanmasın değil mi?
Eh iyi o zaman getir. Bir okumadan imzalamak istemiyorum ama. Gerçi yakın gözlüğümü de bulamıyorum bir türlü.
Okuyacaksın da anlayacaksın mı anacığım ya? Onlar kendi dillerince yazıyorlar işte. Ondan sonra çöz çözebilirsen. Sen merak etme, ben varım ben. Senin gözünüm, kulağınım. Artık hiçbir yamuk olmaz anacığım ya.
Peki o zaman. Hay Allah, gözlüğüm de kayıp, hiç de göremiyorum be oğlum ya. Okusaydım keşke şunu bir.
Okuyacaksın da ne olacak anacığım ya? Ne gerek var? Bir şuraya bir de şuraya imza atacaksın, olup bitecek işte.
Eh peki madem. Buram mıydı, nereydi?
Aynen aynen.
Gözlüğüm buradaymış Rabia teyze.
Aa, güzel kızım benim. Çok sağ ol yavrum. Teşekkür ederim.
Aferin kızıma. Aferin yavruma. Aferin.
Hadi artık hadi bir an önce okumak istiyorum şu dosyayı.
Sakin olun Kenan Bey. Birazdan her şeyi öğreneceğiz.
Memur Bey buldunuz mu dosyayı?
Buyurun Kenan Bey, kazayla ilgili bütün detaylar bu dosyada. Avukat Bey, dilekçenizi teslim ettiğinize dair sizden bir imza almam gerekiyor. Benimle gelir misiniz?
Geliyorum. Ben dışarıdayım.
Tamam Suphi Bey sağ olun.
Ne oldu Kenan, ne yazıyor?
Bir saniye.
Aman Allah'ım.
Ne oldu? Ne yazıyor?
İnanamıyorum. Melek. Kazaya sebebiyet veren Arzu'ymuş.